Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Festebekal bâbe ve kaddet gamisahu min dübürin ve elfeye seyyidehe ledel bâb. İlâhil ayet sadakallahul azim. Evet, Yusuf suresi 25. ayetten inşallah başlayacağız. Yapacağız inşallah tefsirini. Şimdi Yusuf Aleyhisselam geride ne geçti? Yusuf Aleyhisselam kuyuya attılar. Sonra bir grup onu kuyudan çıkardı. Sonra getirdiler. Bunu Mısır'da sattılar. Aziz bunu aldı. Aziz'in yanına geldiğinde en yüksek rivayet yaş 17 idi. Yusuf Aleyhisselam evlatlık edindiler Züleyha ile beraber. Tabii Yusuf Aleyhisselam 30-33 yaşına gelince, genç delikanlı olgun biri olunca bunu tabii çağırdı o işe Züleyha valide. Ondan sonra tabii o ne dedi? Allah'tan korkarım dedi. Sonra orada diyor Yusuf Aleyhisselam, kadın diyor Yusuf Aleyhisselam meyletti. Hazreti Yusuf da kadına meyletti demişti ayet-i kerimede. Allah'tan burhanı olmasaydı Allah o işe vaki olabilirdi. Yusuf Aleyhisselam o an peygamber mi değil mi ihtilaflı. Evet, kimine göre kuyuda verildi, kimine göre hapiste verilecek. Daha hapishaneye girmedi. Evet. Dikkat etsek bu öyle bugün konuda Yusuf Aleyhisselam'ın hakkında işte bugün konuda Yusuf hocamızla, Yusuf Ziya Gümüşel hocamızla çok müthiş bağlantı var. Evet. Tabii bize düşen nedir? O gün biz Yusuf Aleyhisselam zamanında yoktuk ama bugün varız. Biz Müslümanlara düşen nedir? Baştan daha sonuna kadar ne yapabiliriz? İslam için, hocamız için. Değil mi? Sonuçta bir alim, bizde hakkı var. 50 yıldır ümmetin evlatlarını okutup düzeltmeye çalışan biri hapiste. Ümmetin evlatlarını zehirleyense dışarıda özgür geziyorlar. Değil mi? Hani o gün diyelim başta Müslümanlar yoktu. Bugün başta Müslümanlar var. Değil mi? Niye yalancılar, iftiracılar dışarıda geziyor da bir hoca, bir alim içeride? Değil mi? Öyle bir bağlantı kurarak inşallah dersimizi yapacağız. Abdullah bin Abbas ne demişti? Radıyallahu anh, Allah'ın burhanından maksat burada Yakup Aleyhisselam suretidir. Tabii Allah'tan yeryüzündeki en büyük delil nedir? Kur'an-ı Kerim, o zaman peygamberi, Kabe-i Şerif. Bunlardır. Değil mi? Bunlardan birini aklına getirirsen kendini günahtan korursun. Ya o yapacağın günah hakkındaki ayeti aklına getireceksin, ya peygamberimizi ya peygamber bir varisini taklit eden Efendi Hazretleri birini gözüne getireceksin veya da Kabe-i Şerif'i getireceksin. Getirirsen kendini o günahtan kurtarırsın. Tamam. Ama bir Allah dostu irtibat kurmak daha kolaydır. Niye? Canlıdır, konuşuyorsun, soru soruyorsun. Değil mi? Kabe'ye soru soramazsın. Kur'an'ı her zaman bütün ayetlerini ezbere bilemeyebilirsin. Aklına getiremeyebilirsin. Değil mi?
Şimdi tam onu Yusuf Aleyhisselam o Burhan gelince ne yaptı? O işten kaçtı. Kaçınca vestebeka koştular. Müsabaka yaptılar. Koşmak arkadaşlar. Nereye? Elba kapıya. Badere koştular. İlehi o kapıya. Kim? Yusuf. Yusuf Aleyhisselam firar etmek için. Yani Yusuf Aleyhisselam kaçıyor. Tamam. Kadın da kovalıyor yani. Züleyha valide olacak sonra da. Oraya geçiyoruz açıklamaları. Tamam. Fe emseke tuttu sev elbisesini ve cezbete ile kendisine doğru çekti. Diyor tefsirde. Celaleyn tefsiri bu. Tamam. Ve gattet bu arada yırttı. Gattet kadın. Buradan anlayın. Değil mi? Gattet olsa erkek yırttı. Gattet olunca kadın yırttı. Şekkat yırttı. Kamise Hazreti Yusuf'un gömleğine çekince yırtıldı. Mindübünü arkadan çekti. Ve elfeye yani vecede seyyidehe bir açtı kapı seyyid efendi yani aziz. Baktı kapıda o arada içeri girdi. Bunları gördü. Zevcehe tabi az çok insan affedersin malını tanır yani. Zevce kocasını gördü yani kadın. Ledel kapının önünde. Fenezzehet nefsi hemen kendini temize çıkardı. Değil mi? Hemen kendi bugünkü olay. Yusuf hocamızın olayı. Değil mi? Yani baştan aşağı suçlu olan karşı taraf. Bütün affedersin şirretliği, günahı, haramı, isyanı, efendim hainliği yapan karşı taraf. İçeride yatan pırıl pırıl bir hoca efendi, bir alim. Ha, dün talebesi Muhammed Hoca 3 saat uyuyor diyor. Yusuf Ziya Gümüşel hocamız için. 3 saat hangimiz uyuruz ya? 3 saat, 50 yıl boyunca bir de. Yani 3 saat git, geleceğim 12'ye, 3'te kalkıp geri gideceğim medreseye. Niye? Sırf ümmetin adamları, evlatları düzelsin, memleket düzelsin diye. Bu zat hapiste yatıyor. Hala içeride, masum olsa rağmen hala çıkarılmıyor. Niye bekliyor diyorsa ötekiler cirit atıyor dışarıda. Demek ki ülkede bir şey düzelmiyor arkadaşlar din adına. Bak din adına bir şey düzelmiyor. Tamam. Açacağım onu sosyal medyaya. Baksınlar orada. Yani biz de artık bir sesimizi çıkaralım ya. Hiç mi konuşamayacağız? Sümme sonra galet. Kadın hemen ne diyor? Dedi ki ma cezaü. Cezası ne olacak bunun? Bak bak aynı olay bugünkü. Cezası ne olacak diyor kadın. Yusuf Aleyhisselam için. Lan hem sen saldırıyorsun hem ceza. Şimdi bugünküler hem bütün affedersin adiliği siz yapıyorsunuz. Hem de o cevin cezası ne olacak? 60 yıldan bahsediyor. 60 sene. Anası babasının 30 sene. Yazık. Annesi. Hoca efendi hanımı. 50 sene burnunu göstermiş hiçbir erkeğe. Anası evli, babası evliya, şeyh evliya, efendisi çok yakın adamlarıymış. Bu kadını hapse atacaklarmış. Allah'tan mübarek hasta da onu atmadılar içeri. Hastane tedavi görüyor kadın. Günlerde yemek yemiyormuş.
İyileşti, onu da atacaklarmış içeri. Tam kadının sözü esahtır ifadesi. Bu da kadın.
Evet.
O namuslu bir kadın. Açık konuşalım. Çarşaflı, kapalı, ondan sonra şeriata dikkat eden, Hazreti Fatma gibi yaşayan. Ötekiler Avrupa'ya uymuş. Ondan sonra nefsine uymuş, şeytana uymuş. Anladın mı? Bir de yanlışlarını doğru yere bir tarif. Onlarınki esah. Demek kadının sözü de esah değil bu ülkede. Kadın, bozuk kadınlarınki esah demek ki.
Tabii.
Aynen.
İki kadın karşılaştı mı hangisi daha Avrupa'ya uyuyor, hangisi daha nefsine uyuyor, ona demek bakılıyor.
Kendi araç. Heh. Aynen.
Evet. Ne diyor Züleyha? Bunun cezası ne olacak? Men erade, murad ediyor bir ehlike, senin aileni. Yani senin aileni kötülük yapmak, yani zina. Zina yapmak istiyor. Bugün tecavüz manasında yani.
Tecavüz. Tecavüz edecek.
İlla ancak ey yüzçene hapis olsa gerek. Yuhbesu hapis demiş. Yuhbesa fislice zindanda hapise atılsın diyor. Evet azabün eli veya da işkence yapın diyor buna. Allah. Müellimin elem verici bir el ya da onu dövmekle. Alın, dövün, şey yapın, değil mi? Evet. Gale diyor Yusuf Aleyhisselam müteberrien ben beriyim bu işten. Değil mi? Yusuf hocamız aynı. Ben de bu işten beriyim. Ha, avukat bir dayı gelmiş yanına. Şey demiş, ya sen inanıyor musun demiş bu olaya. Hani ben kızımı 6 yaşında evlendiriyorum zorla. Ondan sonra efendim. Ben inanıyorum o kızını Yusuf hocamız, Yusuf Ziya Gümüşel hocamız Resulullah kızı Fatma'yı nasıl yetiştirdiyse Hazreti Fatma annemiz öyle yetiştirdi. O gün Efendimiz en sevdiği talebesi Hazreti Ali'ye verdi. Bugün de Yusuf hocamız en sevdiği, en güvendiği, en takva, en edepli talebesi Abdülkadir İsteki hocamıza nikahladı. Allah ve Resulü de bunu istiyor. 18 yaş önce evlilik olabilir. Ona yaş 16-17'dir. Bu senin düzeninde yasak olabilir. Benim üzerimde yasak değil. Anladın mı? 11-12 yaşında zina yaşı düşmüş. Okullarda, bilmem nerelerde. Doğru mu? Böyle olacağına benim kitabım diyor ki 16-17 yaşında evlendir daha iyi. Ben senin düzenine uymak zorunda değilim.
Evet.
Anladın mı? Hiye ravetteni. Hazreti Yusuf diyor ki o bana diyor yaptı bunu. Yani kendini savunuyor gene de. Yusuf hocamıza ne dedi içeri girerken? Ben dedi hesabı Allah'a vereceğim. Tamam. Ondan sonra sizin bu yaptığınız oyunu bozacak Allah vardır. Allah'ın her şeye gücü yeter. Ravetti, o benim istedi. Annesi nefsimden murad almak istedi. Ve şahide şahidi min ehlihe İbni Ammiye. Bu arada biraz bu konuda usta olan Züleyha'nın amcasının oğlunu çağırdılar. Böyle bir olay var. Sen ne dersin? Tecrübesine dayanarak. Ruviye enne kâne fiili mehdi fekal. İnkâne kamisu. Eğer diyor erkeğin gömleği guddemin gubilin önden yırtıksa, guddemin önden yırtıksa fesadakat, kadın doğru söylüyordur. Çünkü erkek önden gider. Arka arka kadına saldırılmaz ki. Değil mi?
Ve minel kâzibi, o erkek yalancılardandır. Eğer önden yırtıksa. Yok ve inkâne kamisu, eğer onun gömleği, Hazreti Yusuf'un gömleği aleyhisselam, guddemin düğümü arkadan yırtıksa, halife arkadan yırtılmıştı. O da fekezebet, kadın yalan söylüyor. Ki gömlek nereden yırtık?
Arkadan.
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 Değil mi? Yani arka arka gelmez bir adam. Hiçbir adam kadına arka arka affedersin şey yapmaya çalışmaz.
Kaldırmaz.
Ve mines sadikin, o zaman erkek Hazreti Yusuf doğru söyleyenlerdendir. Felemma her ne zaman gördü zevce kocası Aziz, Züleyha validenin eşi. Neyi gördü? Kamisahu, onun gömleğini baktı ki min dübürü arkadan yırtık. Galedi innehü eyyani gavlüke, geçelim oraları. Min keyli künne, bu sizin tuzaklarınızdandır dedi kadına. Bu kadınların tuzakları. Kadınlar böyle. Bu olay çok oldu Türkiye'de. Bu Yusuf hocamızın başına gelen. Biraz hoca olduğu için İsmail Cemaati Efendi Hazretleri'nin sevdiği bir önder bir hocamız olduğu için biraz yankı yaptı.
Yani.
Mesela çok oluyor bu.
Çok oluyor.
Kız efendim babasından bir şey istiyor, yapmıyor, ona sonra tecavüz etti bana. Geçen bir tanesi efendim bir erkekle dost hayatı yaşarken bir kız para çekiyor buna, şeyle kredi çektiriyor.
Çok evet.
Ondan sonra elinde nasıl bir delil varsa kız kardeşine çektiriyor. Bakıyor lan iş kötüye gidiyor, babam bizi öldürecek. Yani kız acaba korkuyor babasından. Ondan sonra baba bana tecavüz etti, iftira atıyor. Ondan sonra tabii ulan iş kötüye gidiyor. Bu sefer yok diyor, biz böyle bir olay oldu. Ondan sonra babamıza iftira attık. Adam hala çıkarmıyorlar. Hüseyin Üzmez Akit Gazetesi yazarı buna da içeride vefat etti. Kim acaba bunun vebalini? Böyle bir sıkıntı var. Madem bu kanun niye değişmiyor bu kanun hala? Müslümanlar başta.
Hı.
Değiştirin. Ve hiçbir delil olmadığı halde Diyanet çıktı bunu hutbe yaptı.
Tuzak yani.
Hepsine hesap soracağız ahirette. Dünyada gücümüz yetmiyor ama ahirette gücümüz yetecek.
Aynen.
Diyanete de söylüyorum buradan, devlet kademesindeki liderlere de niye çıktı hutbe yaptınız bunu? He? Sadece cami cemaati inanmadı ki buna. Evet. Ey yühennisa, ey kadınlar, sizin tuzağınız inne keyde künne azim. Siz büyük tuzak kurarsınız. Yani her türlü yalanı söylersiniz. Niye? Nakıssınız çünkü. Ayet ve hadisler içinde kadınların aklı noksandır. Allah'tan korkmazlar yani. Bugün bak Allah'a dost olan, veli olanların ekserisi erkekler, kadınlardan az vardır. Niye? Çünkü çoğunun aklı iyileri tenzih ederiz. Çoğunun aklı başka yere çalışıyor. Bugünkü en büyük fitne de bu. Kadın fitnesi. Evet. Açıl, saçıl, değil mi? Kocanın yanında süslenmen gerekiyor. Razı etmen gerekiyor. Allah kattaki emir bu. Dağınık mağınık. Sokağa çıkınca süslen püslen. Ne kadar doğru bu? Biraz da Allah'ın kitabına bakın. Biraz da vicdanınıza bakın. Her zaman Avrupa'ya uyacaksın diye bir şart yok. Avrupa uyarsa Avrupa seni ahirete kurtarmaz. Ha, ahirete inanmıyorsan Bizim diyecek bir şeyimiz yok. Sümme sonra gale ya Yusuf diyor Aziz. Eariz an hâde, bunlardan yüz çevir. Kadınlarla baş edemez. Tamam, bütün delillerle kadınların yalanı ortaya çıkar. Yine onlar kabul etmezler. Evet. Vestagfiri ayete gelin. İstiğfar etsen de. Şimdi biz burada Allah için söylüyoruz ona. İstiğfar edin. Bakın belalar geldi birilerine. Daha da gelir. Bu büyük bir alim. Sıradan Müslüman olsa gene büyük bir iftiradır. Gene çok büyük bir günahtır. Bak her günahın azabı sopası ahirettedir. Ama iftiranın ki Müslüman, alim, evliya, veli, hanımı, kızları, namuslu, kadın cemaate dahi göstermemiş kızlarını birine iftira atmak hepten daha büyük sıkıntıdır. Dünyada da hem azap vardır, sıkıntı vardır, hem ahirette vardır. Biz Allah için onlara diyoruz bak burada o gün bu ayet vestagfiri, istiğfar edin, tövbe edin ve hemen bu hoca efendi içeriden çıkarın. Her duran saniyede bela yaklaşıyor. Ben söyleyeyim. Büyük bela yaklaşıyor. Alime hakaret Allah'a hakarettir. Ki böyle bir zat olursa. Evet. Lizembike, günahınızdan dolayı istiğfar edin. Tövbe edin. İnneki muhakkak ki sen ey kadın küntü mine hâdin, hata edenlerden, el esimi, günah işleyenlerden oldu. Ve iştihara haberi ve şer. Tabi haber bu arada yayıldı Yusuf Aleyhisselam'ın. Olay ve gale nisbetin fil Medine'de. Şehirde kadınlar konuşmaya başladılar. Değil mi? Herkes konuşuyor. Üçüncü adam duydum, herkes duyuyor. Bu olay kimse bilmiyordu. Bir emniyete söyledi. Emniyetten her yere yayılmış mesela. Medine'de Mısır'a imratel azizi. Evet. Aziz'in hanımı ne yapıyormuş? Türabüdü fetel. Gençten yani abdel kölesinden murad almak istiyormuş. Yani o işi istiyormuş. Annesi nefsine gad şegafe hubbe. Ona ne yapmış? Bir sevgi kalbinin zarına işlemiş. İnne lenerâhe fî dalâlin mübîn. Muhakkak biz onu apaçık bir sapıklık, hata içinde görüyoruz dediler şehrin diğer konu komşu yani bugünkü sözle. O da biraz daha itibarlı tabii Aziz'in hanımı. Aziz bugünkü Genelkurmay Başkanı. Felemma simiyat bi mekrihinne, onların gıybetehünne, bu gıybetini, bu dedikodusu işitince Züleyha erselet ileyhinne, onlara işte elçi gönderdi ve eatedi hazırladı onlara lehünne mütteken işte yaslanacak yastıklar, deamen yemekler, yukta bir sikkine bıçak, meyveler işte yanlarına birer bıçak koydu. Li ittikâyu inde ve etraç. Evet. Turç yemeği, turunç yemeği de bir yemek işte onlara koymuş. Tefsirde söylüyor. Ve etet külle vahidin minhü sikkine, her bir eline bir bıçak verdi. İşte kadınlar yedi, aynı böyle sizin oturduğunuz gibi. Yaslandı, ona bir yastık koydu. Önüne meyve koydu ve bir tane bıçak verdi. Ve gayet Yusuf, Hazreti Yusuf'a dedi ki Ey Yusuf, ahriç. Yuhruç da olabilir. Bende hareke yok. Aleyhinne, onlar huzuruna çık. Felemma ra'eynehu. Ne zaman Hazreti Yusuf'u gördüler. Şimdi Yusuf daha içeri olunca herkes göremiyor tabi. Ve belli bir kesim görüyor. Ekbernâhü, onu e'zemnehü, kadınlar ne yaptılar? Çok böyle şaşıp kaldılar. İşte söyleyecek. Çünkü cennet güzelliğinin, dünyadaki güzelliğin yarısı Hazreti Yusuf'taydı, yarısı diğer milyarlarca insanda. O kadar güzel. İşte cennete giren her bir insan Hazreti Yusuf gibi güzel olacak. Gören aşık oluyor adama. Öyle bir zat. Evet. Şimdi cemalinden, yakışıklılığından ve güzelliğinden dolayı dünyaya aldananlar, anladın mı? O efendim güzel suretine aldananlar, kıyamet günü Allah'a işte ya Rabbi beni güzel cemalim, işte biraz yakışıklı veya güzel olmam, senin zikrinden, senin kanunlarından, senin Kur'an'ına alıkoy deyince Allah onu Hazreti Yusuf'u gösterecek. Sen Hazreti Yusuf daha mı güzeldin ki? Onu aldatmadı. Hapishanede bile Allah unutmadı da. Veya sarayda bile Allah unutmadı da. Sen ne oldu da ufak bir güzel suretinden dolayı Allah'ın Kur'an'ı unuttu diye Allah ne yapıyor Hazreti Yusuf'u? Onlara delil gösterecek. Evet. Ve kattâne eydiyehünne. Onu görünce büyüklediler ve ellerini o arada kestiler. Şimdi ölüm çok acıdır diyor. Ama insan cenneti görünce mümin özellikle ölüm acısını duymaz. Ama kafir ve fasıksa o zaman hem cehennemi göreceğinden dolayı hem de ölümün acısı ikisi birden ne oluyor ona? Acı üzerine acı oluyor. Sıkıntı üzerine sıkıntı oluyor. Ama cenneti gören kişi bak. Şimdi bunlar Hazreti Yusuf gördü, elleri kese haberleri yok. Hayır, nasıl haber olmaz? Eli kesince. İşte haberi olmuyor diyor bak ayet-i kerime. Ne yaptılar? Ellerini kestiler. Ve kulne dediler ki eli kesiliyor ha. Kesiyor bir yana ne diyor? Haşa lillah tenzihen. Allah'ı tenzih ederiz. Allah'ı tenzih ederiz. Ma haze. Bu nedir? Bu değildir. Beşeran. Bir beşer değildir. İn haze illa melekün kerim. Bu keremli bir melektir dediler. Evet. Değil mi? Şimdi Yusuf hocamızı tanısalar ya bu melek gibi adam, bu adam. Bunu bırak, bu adam karıncaya incitmez. Bırak kendi çocuğunu, başka çocuğuna bunları yapmaz. Düşmanın çocuğunu esir alsa, düşmanı esir alsa bile bunlar zulmetmezler. Şu akşama kadar bunları okuyorlar. Ömürleri bununla geçmiş. Birkaç lokma yemek, birkaç saat uykunun dışında bütün ömürleri Kur'an'a vermişler bunlar. Bu insan gelecek kendi kızına zulmedecek, işkence yapacak, 6 yaşında verecek birine. Ondan sonra daha neler neler. Evet.
Değil mi? İnsan yalan söylemeye başlayınca artık kendisi bile yalanla <laughs> inanmaya başlamış. O kadar yalan söyledi ki artık kendine de inanmaya başladı. Evet. Daha ne çıkacak ortaya? Hala ifade tam da doğru değil ha. Hani onda bir iki doğru konuşulmuş. Daha neler var da o tarafın hataları, sıkıntıları, bu tarafın temizliği hakkında daha çok şey var da. İşte Hoca Efendi kurtulacağı kadar bir ifade verilmiş gördüğüm kadarıyla. Hala tam da doğru değil. Bunu da bilin. Galet fezelikünne. Kadın dedi ki siz aldınız. Değil mi? Ellezi lümtünneni fihi. Beni kınadınız. Anladın mı? Yani benim günahımı aldınız. Beni kınadınız. Ve lekad ravetü. Ve işte ben bunu ne yaptım? Murad ettim. Annesi nefsinden. Ve steasem o ne yaptı? İmtena. Kaçtı. Yaklaşmadı bana. Anladın mı? Bugün de aynı istediğini yapmadılar. Şimdi itiraf etti, ne diyor? Çocuğumu diyor görmek istiyor diyor. Çocuk da Hoca Efendi çocuğu bu. Yani senin çocuğun Abdülkadir İstekli hocamızın çocuğu değil mi? Görmek istiyor. Göstermemiş. Sonra Hoca Efendi mecbur polise başvurmuş. Çocuğum çünkü benim. Gittin gittin çocuğumu da göster bana haftada bir gün. Oradan diyor intikam almak için diyor bunu yaptım. Sen nasıl çocuğu alırsın elinden? Tamam sen hani Hazreti Meryem annemiz gibi kocasız çocuğun olmuş olsa eyvallah haklısın. Çünkü benim çocuğum babası yok. Ama bunun babası var canım. O da görsün. Hem sen bunu İslam üzere Resulullah'ın tarif ettiği gibi yetiştirebilecek misin? İşte bu düzeni yetiştirdiği gibi İslam'dan haberi, Kur'an'dan haberi bu şekilde mi yetiştireceksin? Değil mi? Ve le illem yef'al. Eğer dediğimi yapmazsa. Ama aynı kader ha. Eğer dediğimi yapmazsa ne olur? Ma emuruhu. Onun işi nedir? Le yüscenenne, elbette hapse atılmaktır. Değil mi? O gün demek bugün de Hoca Abdülkadir İstekli hocamız dediğini yapmadığı için ne oldu? Hemen kanunlarda, bozuk kanunlarda Allah razı olmadığı, takdir etmediği, tasdik etmediği kanunlarda yararlanıp Hoca Efendi içeri attılar. Tabii bu durumda zaten İslam düşmanları ülkede çok olduğu için alim mi hapse mi? Tamam hepimiz yardım ederiz. Yeter ki ne olsun? Bir alim hapse girsin. Yeter ki çocuklar Kur'an dersi almasın. Mesele bu aslında.
Evet.
Değil mi? Her türlü iftiraya atarız. Her türlü yalanı söyleriz. Yeter ki bir Müslüman içeri girsin. Hapse girsin. Yeter ki bir kişi daha eksik Kur'an okusun. Maalesef. Ve le yekûnen mines sâgirin zelilin. Zelillerden olacak. Hapse atılacak. Zelillerden olacak. Fekulna lehü. Kadınlar dedi ona. Üd'u mevlatek. Me efendi hanımına, hanımefendine, Hazreti Yusuf'a diyor, Züleyha'ya itaat et. Dinle yani. Oo, görüyor musun?
Bugün de o kadar iftira atarken ne yapıyor etraftakiler? At at, iftiraya at. Söyle yalanları. Gale ne diyor Yusuf Aleyhisselam? Rabbi, ey Rabbim. Es-sicnü, hapis, ehabbü ileyye, bana daha sevgilidir. Benim için çok daha güzeldir. Benim için saraydır. Niye? Çünkü hapiste günah işlemeyecek. Hapiste Allah'a isyan ettiremezler. Niye? Hapisteyim canım. Kendi halimdeyim. Anladın mı? Ama dışarıda kalıp haram işleyeme gider hapishanede namus şekilde yatarım daha iyi abi. İleyye mimma yed'uneni, sizin beni kendinize davet işten hapishane, zindan, hücre bana daha sevgilidir diyor. Kim? Yusuf Aleyhisselam. İlla ancak tesrif an keydehünne. Ne yapıyorum? Sizin tuzaklarınızdan yüz çeviriyorum. Evet, Allah sizin tuzaklarınızı benden uzak etsin. Esbu emilü ileyhinne ve ekün minel cahil. Eğer ben sizin dediklerinize icabet edersem cahillerden olurum.
Cahiller olmuyor.
Festecâbe lehu rabbühü. İcabet etti ona. Hazreti Rabbi, Rabbi burada Allah-u Teala. Aziz manasına geliyor çünkü Rab Seyit manasında da var. Festecâbe lehu Rabbi. Ona ne yaptı? Rabbi Allahu Teala ne yaptı? İcabet etti. Fesarafe anhü ve ondan yüz çevir dedi ve keyde o kadından yüz çevir. İnne o Allah huve semi'ul alim. Her şey işiten ve bilendir. Allah seni ne yapmaz? Hapishanede yalnız bırakmaz. Anladın mı? Demek orada da alınacak makamlar varmış. Yusuf hocamız demek ki bir makama takıldı. Biz gene üzerimize düşen görevi yapacağız. Hocamın içeriden çıkması için her türlü çalışacağız. Anladın mı? Yani hocamızı kimseye yedirmeyiz. Orası bir. Ama lakin kendi bir imtihanları olur insan. Demek ki Allah alem, Allah'ta nasıl bir makama gidecek Yusuf hocamızı. İleride bunu daha iyi göreceğiz. Böyle bir imtihanla karşı karşıya kaldı. O gün Yusuf Aleyhisselam kaldı. Çıkınca Mısır'a sultan oldu. İnşallah hocamız da içeriden çıkınca büyük bir sultan olacak inşallah.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Allah-u Teala hocamıza yardım etsin inşallah.
Amin.
En kısa zamanda içeriden çıkarsın, aramıza getirsin inşallah.
Amin.
İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve eshabi ve meşayihinel Fatiha.
Allah sensin.